Herkese, herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan, bugün sizlerle ee, <laughs> başlayamadım. Ee, bugün sizlerle e, yeni bir indie korku oyunu olan hmm, Continuos galiba, Continuos, aynen Continuous'a başlıyoruz. Dokunduğumuz anda başlayacak demeden başladı. <laughs> Çok kötü sesler geliyor. Akşam saat dokuz. <laughs> Çok korkuyorum. Karanlık, her taraf kapattım. Oda tek başımayım valla, içeriden bağırdığım anda saldırabilirler odaya. Ben yürek yemiş gibi başladım oyuna. Gece gece bu aksiyon nereden geldiyse bana bu gaz. İlerleyemiyorsun burada. Oyunu çok e, şey oldu. Çok isteyen vardı. Yapma. Düşündüğüm gibi oyun değildir inşallah. Hayırlısıyla başlayalım. Bu ne, kontrolleri garip mi oyun ya? Odaya girdik. Ay güzel, taşındık mı biz böyle? O ne lan? Ha, devre bunlar, mesaj geldi. Devre galiba o. Bu odaya giremiyoruz. Ne kadar güzel. Ay, tuvalet çok karanlık. Burada tuvaletini yapmak yemez açıkçası. Ve niye iki tane şey var? Kontrolleri garip bir oyun. Cidden fazla küfür etmeme. Al işte. Beklediğim işte Silent Hill. Aynı, yani aynı gibi gözüküyor. Silent Hill P P T ha. Ben bu oyunu nereden buldum diyeceksiniz. Bayağı bir eski bir oyun bu. Nereden buldun diye soran olursa ananı sik. Nereden buldun diye soran olursa da arkadaşlar bu oyun e, bir flash belleğin içinde bulundu. <laughs> Şu an daha yeni buldum bu oyunu. Arkadaşımın getirdiği bir flash belleğin içinde ben bu oyunu buldum. Birkaç şeyine biraz baktım böyle. Yani indirebilir miyiz diye filan. Flash bellekten inmedi direkt bilgisayara. Dedim indirebilir miyim acaba, bir deneyeyim. Ve indirdim bilgisayarı. Tam yirmi dakikada indi bilgisayarıma. Oyun dondu. Ne oldu oyuna? Gerçekten korkunç şu anda. Ve aynen ışıkları kapatmayın. Sesim de fazla... Ya <laughs> ya sen ağlama Allah için, ben alacağım şimdi. Abi her yer karanlık şu an odada ya.
Ağlamasana geri zekalı. Sikerim ben lan, ağlayıp durma. Tuvalette kalmak istiyorum ben. Kapat kapıyı. Tuvalet bence en güvenli yer. Yok lan, tuvaletler hep de bir şey olmuştu tuvalet. Daha alıyorum gelecek. Ananı avradını sikeyim. Ananı avradını sikeyim. Abla Allah için bak üstüme bir şey atlayacak demeyin. Selamünaleyküm. Bodrum, ben buraya girmek istiyorum. Burası da oyunda acaba burada, burası tam böyle korkutmalık bir yer aslında böyle. O ne? Kamera mı? Abi yapma lütfen, yapma ya. Ya <laughs> ya ışığımız gidecek ya. Ya çalıştırmayın şu müzik, hiç hoşuma gitmedi zaten. Küçükken de sevmezdim ben böyle şarkıları. Tüylerim ürperdi ya. Biliyordum böyle bir şey olacağını. Oğlum her yere girdik ki biz burada galiba. Anam şuradaki şey ne lan? Buraya da girdik. Nereye gideceğim şimdi? Tuvalete mi gideceğiz? Dur ben tuvaletimi yapayım. Ananı sikeyim, ne oluyor lan? Vallahi gitti ışıklar. Geçmiş olsun, geçmiş olsun canlarım. Tuvaletteyim şu anda ben. Vallahi ürperdim. Tuvaletteyim abi. Tuvaletteyim canım, tuvaletteyim ya. Ne bağırıyorsun gerizekalı, tuvaletteyiz işte. Abi Allah belanı versin ya. Gel. Gel beraber yapalım, gel. Gel, alabiliyoruz mu gerizekalı içi? Gel mal arkadaşım gel. Tuvaletteyim diyorum ben size. Aa, çıkamıyoruz mu dışarı? Aa, dışarı çıkamıyoruz. İyi, bence çıkamamız daha iyi olmuş. Güvenli bura. Bizim adam üç buçuk atıyor şu anda ama. Bizim adam ben hissettim. Abicim tuvaletteyim ya. Sıçmamı mı izlemek istiyorsun? Tövbe estağfurullah. Ne istiyorsun? Kapı titriyor. Kapı tit. Kapı kırıldı. Kapı gitti. Ananı sik, bu ne? Kaç. Bu ne? Kaç. O neydi lan? Karardı sanki hava biraz. Buranın kapısı niye açık ki acaba? Ben buraya her bölüm her şeyde girerim valla.
Bu salağın kapısı niye açık ki? Biz yanlış bir yere mi geldik ya? Yo. Lan gideceğiz mi yine? Çıkamıyorum. Ananı siki. Ananı avradını siki. Ay çok küfür ettim, özür dilerim. Çıkmam lazım. Acil buradan çıkmam lazım. Benim acil buradan çıkmam lazım. Burası hiç sağlıklı bir yer değil. <laughs> Ya. Ya ben niye böyle oyunlar oynuyorum ya? <laughs> Ağlayacağım ya. Psikolojim. <laughs> Geri zekalı çıkardı ses. Allah Kur'an için bir şey yapma. <laughs> Aklıma şey geldi. O Galaxy Tab üç çocuğu geldi. Aynen çıktı ya bu salon ses. Gel. Gel lan. Ananı avradınız. Ne oluyor lan? Bak kendi gölgemden korktum. Ondan ananı sikeyim, ne oluyor lan? Neredesin lan geri zekalı? Ananı sikeyim. Ananı avradını sikerim. Ben abi ben ışığı açacağım. Vallahi odada kendi gölgemden korkuyorum. He, selamun aleyküm. Hiç korkmuyorum, korkmuyorum. Çok fazla ses var. Tamam öyle öyle. Anam kapı açılmış ya la. Ev iyice bok olmaya başladı. Arkadaşlar ev iyice mallaştı böyle. Kapılar falan açılmaya başladı. Tam bir Silent Hill'e döndü bu. Bu muydu? Bu sefer çocuk odasına gireceğim ben. Ananı avradını. O ne?
Vallahi gittim ya. İçimde fırtınalar koptu. Yemin ediyorum içimde fırtınalar koptu. Orospu çocuğu. Dur açacağım. Kim? Haydi gel, haydi gel. Kaçmalısın diyor. Ne diyor bu gerizekalı? İngilizcem iyi değil dayı ben. Ama Türk konuşur musun? Bence de bu evden çıkmalıyım ben. Çıkamıyoruz. Çıka, çıkar, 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 çıkamıyoruz. Ya böyle bir evde niye kalır ki bir insan? Gerizekalı mı bu? Ben niye bu oyunu oynuyorum? Gerizekalı mıyım ben? Ya hadi öleyim bitsin şu oyun, kurtulayım ya cidden bak. Çıksın ne bok çıkacaksa hadi ben gideyim artık, dayanamıyorum, kalbime inecek. Akşam akşam yürek yemiş gibi girdim oyuna ya. Al kapıyı mı kapatayım illa bunun üstü. Ah. İğrenç bir ses geliyor senden. Öyle bir arkada şarkı var ki yemin ediyorum düğün var zannettim ya. Sokakta düğün falan var zannettim. Dur ya dur çıkayım ben şu. Neredesin lan gerizekalı? Ben gidebilir miyim artık? Ya şu salağın önüne ben bir çıkayım da nerede o gerizekalı? Şu salak çocuğun odasına gireceğim. Kesin orada bir yerde çünkü mal. Nerede bu tipini siktiğim? Buralarda olmaz. Sen? Sen de mi konuşmuyorsun? Ama yeter, harbiden yeter ya. Şey çıkacaksa çıksın artık. Abi ses varken daha iyiydi vallahi bak. Sesli daha iyiydin sen. Allah için ses ses gelebilir mi? Ses gelmesini istiyorum. O çocuğun odasına gitmem ben. Kapatamıyorum, kapatacağım. Geçmiş olsun. Şu an böyle herkese iyi günler, iyi günler. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay demek isterdim ama diyemiyorum. Çünkü oyunu bitiremedik. <laughs> Ben bu oyunu bit- yürek yedim lan şu anda. Çekilin lan. Tabi öyle yukarılar yemedim de yani. Açılın lan. Aha deprem oluyor.
Kapat kapıyı kapat, gerizekalı, öleceğiz la. Ha, deprem oluyor. Deprem oluyor. Abi sen deprem oluyorken de mi geliyorsun ya? Aha, geçti deprem. Deprem bir oluyor bir geçiyor. Abi en sağlıklı oda bura galiba. Oyunda bir kere bir şey çıkmadı bu odadan. Bir şalterlerle oynuyor. Vallahi döverim bak. Yürü git lan. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ben küfür etmedim orada. Aa bitti. Aa bitti. Bitti. Oyunu bitirdik. Ah. Oyunu bitirdik abi. İnanamıyorum şu anda. Tam bir Silent Hill ya. Çok çok gerçekten çok benzer yapmışlar oyuna. Silent Hill de çekeceğiz inşallah. Bilmiyorum. Bu indie korku oyunlarını, böyle korku oyunu çekmek istiyorum da. Akşam zor ya. Vallahi dayanamadım. Kendi gölgemden korktum bir ara. Neyse arkadaşlar, <laughs> yapacak bir şey yok. <laughs> Bu da e, böyle bir video oldu. Herkese iyi günler, iyi günler. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.